Merhaba sevgili çocuklar, ben Duygu Öğretmen. Bugün sizlerle teknolojik aletleri nasıl kullanacağımızı, fazla kullandığımız zaman oluşabilecek etkilerini konuşmak istiyorum. Çizgi filmler, animasyonlar, renkli sayfalar ve oyunlar eğlenceli gelebilir. Evet, ama teknolojik aletlerin fazla kullanıp uzun süre vakit geçirmenin bir o kadar da olumsuz etkisi var. Mesela görme bozuklukları, boyun ve bel rahatsızlıklarına, hatta uyku ve beslenme bozukluklarına yol açabilir. Ayrıca izlediğimiz videolar, oynadığımız oyunlar içerik olarak tehlike yaratabilmektedirler. Bu tehlikelerden bir tanesi de bilgilerimize erişebilmeleridir. İnternet ortamında izlediğimiz videolar, girdiğimiz sayfalar, oynadığımız oyunlar kişisel bilgilerimize ulaşabilecek içerikler barındırabilir. Teknolojik aletlerin her türlü olumsuz tarafından korunabilmek için sadece ailelerimizin izin verdiği saatlerde ve izin verdiği içerikleri açmalıyız. Önümüzde güzel bir tatil sizleri bekliyor. Gelin hep birlikte güzel vakit geçirecek etkinlikler yapalım.